Ülkemizin bir gerçekliğine, çete dünyasına gidelim. Mafya dünyası da veya yeraltı örgütleri de denebilir veya çıkar grupları da denebilir. Hangisini diyeceksiniz? Hangisini e, demek istiyorsunuz? Çete düzeni. Bizdeki ismi çete deniyor buna. Şimdi Gökçer Tahincioğlu dün bir yazı yazmıştı. Dün bu yazıda ben size şu soruyu sormuştum. E, çetelerle mücadele edilebilecek mi? Çeteleri bitirebilirler mi diye. Benim ilk gördüğüm e, Gökçer'in yazısını okuduktan sonra hayır oldu. Yani evet bir yere kadar gidebilirler ama böyle bir yapılanmayı e, çözebilmek, bitirmek olmasa bile sıfıra yakın bir duruma getirmek, en azından yani e, insanların hesaplaştığı bir ülke olmaktan çıkarmak siyasi irade gerektiriyor. O siyasi irade olacak mı olmayacak mı? Nereye kadar o siyasi irade verilebilir? Veya çetelerin uzantıları mutlaka bürokrasiye de yansıyor. Çetelerin uzantıları ne koyuyorsun? <laughs> Çok güzel ya. Çok güzel bir, çok güzel. bin dokuz yüz seksen yedi kim çizdi acaba bunu ya? Selçuk. Selçuk. Ee, Selçuk diye biri. Ee, alt imzası Selçuk. Bakın tetikçi arkada el. Dikkat edersiniz tetikçi e işte öyle yaşayan bir eli cebinde. Günlük yaşayan bir. Ötekisi belli. Kalantor, kravat, ceket, tırnakları bile e, pedikürlü. Bakar mısınız lütfen? Onun bile detayını vermiş ve işte o tetikçi arkasındaki de ona emri veren kişi. İşte e, dediğimiz olay bu. Yani e, o çetelerin üzerine gidildiğinde mutlaka onların e, koruduğu, onların e, korunduğunu göreceksiniz veya korunduğunu göreceğiz. Kim tarafından? Emniyet tarafından, kim tarafından? E, e, ne bileyim yargı tarafından, kim tarafından? Siyasetçiler tarafından. Yani bu kirli ilişki ortaya çıkacak. İşte o yüzden nereye kadar gidecek? Gidebilecek mi? Çünkü biz bu durumdayız ve biz bu durumdayken e, geldiğimiz noktada, biz bu durumdayken geldiğimiz noktada bunun ileri gitmesi bizim gibi ülkelerde mümkün değil. Çünkü demokrasi olmayan bir ülkede yaşıyoruz. Kara düzenin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Siyasetçinin, bürokratın birçok şeye ulaştığı bir ülkede yaşıyoruz. Bakın bu cümleleri söylüyorum ama herkes üstüne alınmasın. İyi olanlar hakkımı teslim etsin. İyi olanları bu tarafa ayırıyorum. Kötü olanları buraya koyuyorum. Ben kötü olanlar hakkında konuşuyorum. İyi olanlar lütfen hakkınızı e, yediğimi düşünmeyin. Sizi ayırıyorum çünkü. Bunun üstüne gidilmez. Çünkü bizde derin bir artık mafya, çete ve siyasetçi bürokrat ilişkisi var. Gidilmesi mümkün değil. İşte İçişleri Bakanı çıkar, işte o çete çökertildi der. Üç gün sonra o çetenin dışarı çıktığını görürüz. Bugün yani ben e, tamamen mücadele edilebileceğini tahmin etmiyorum. Türkiye'nin bu ortamı içerisinde mümkün değil çünkü. Geldik bugünkü yazı çok daha enteresan.
Çetelerin isimlerini veriyor Gökçer Tahincioğlu. Okuduğumda zaten bunun bir emniyet bilgisi olduğunu alıyor, anlıyorum. Yani bir istihbarattan alınmış bir bilgi olduğunu anlıyorum. Gazeteci e, ilişkilerini kullanmış. Gazeteci ilişkilerini kullanmış. Çünkü gazetecinin görevi araştırmaktır ve onu bir yerlerden edinmiş. Evet, devletin kademelerinden edindiği belli. Ve e, şöyle. Tamam geleceğim. Ahmetciğim, Ahmetciğim hepsi var bende. <laughs> Dur anlatıyorum ya. Sen anlatabilir miyim? Tamam, anlatabilir miyim? <laughs> Dur bir bekle ya. Dur. Kaç aylıksın sen ya? <laughs> Dur geliyorum oğlum. Geliyorum. Hala da konuşuyor ya. Hala da adamlar bekliyor, insanlar bizim burada bir şey anlatalım diye biz karşılıklı burada monolog yapıyoruz seninle. <laughs> Her neyse. Ay Allah'ım ya, çete savaşları, kartel savaşları. Eyvah yine mi son dakika? Yok son dakika değil. Bu sefer anlatacağımı bana söylüyor Ahmet. Son bilgi, son bilgi. Peki devam ediyorum. Bugünkü yazı çok enteresan. Lütfen okuyun. İsim isim saymış. Şimdi Gökçer Tahincioğlu şöyle diyor. Bir ulusal çeteler var. Bir de uluslararası çeteler var. Ulusal çeteler var, uluslararası çeteler var. Uluslararası çeteler İstanbul'da artık odaklanmış. Yani bu Arnavut çetesi, Sırbistan çetesi, Hollanda çetesi, farklı farklı çeteler, e, Rus çetesi, Rus mafyası, bunlar İstanbul'da odaklanmışlar. İstanbul'u merkez edinmişler. Uluslararası çeteler buraya gelmiş. Ulusal çeteler de bunlar herhalde daha güçlü olduğu için bizimkiler de aşağı doğru inmişler. Yani güneye doğru iniyorlar. Çeşme, Bodrum, Kuşadası, Marmaris, Fethiye, Antalya. Buraların hepsine bakıyorum. Büyük turizm hacmi olan, yat limanlarının olduğu, giriş çıkışların olduğu yerler bunlar. Tamam mı? Bir daha söylüyorum. Bizim ulusal çeteler Çeşme, Bodrum, Kuşadası, Marmaris, Fethiye, Antalya. Anladığım kadarıyla bizim ulusal çeteler uluslararası çetelerle karşı karşıya gelmek istemiyorlar. Şimdi gelelim. Önemli isimler kimler bu çetelerde? Önemli isimler kimler? Onlara bakacağız. Ee, çok güzel bir yazı. Gerçekten elinize sağlık Gökçer Tahincioğlu. Çok bilgilendim sayenizde. Alaaddin Çakıcı, Kürşat Yılmaz, Sedat Şahin sırayla yazmış bunları. Bu üçü e, çıktıktan sonra zaten e, Devlet Bahçeli'yi ziyaret eden isimler. Alaaddin Çakıcı da e, Devlet Bahçeli zaten bunların çıkmasını da istiyordu. M H P liderinden bahsediyoruz. Kürşat Yılmaz, Sedat Şahin. Bunlar hem e, şu anda serbestler, hatta son olarak Alaaddin Çakıcı hakkındaki bir davada da Ankara'da görülüyordu zannedersem, okumuştum, aklımda kaldı. Oradan da beraat kararı verildi. Bu üç isim zaten hem çıktılar hem çıktıktan sonra attıkları tweetlerle veya verdikleri fotoğraflarla e, e, Devlet Bahçeli'ye teşekkür ettiler ve Devlet Bahçeli'yi ziyarete gittiler. Şimdi bu üçüne bir de bunlar eski kuşak e, çeteylermiş. Yani Alaaddin Çakıcı, Kürşat Yılmaz, Sedat Şahin. Şimdi bugün de e, onun kardeşi mi yakalanmış Ahmet?
Mehmet Şahin. Eğer bir soyadı benzerliği varsa e, Mehmet Şahin e, kardeşi diyebiliyoruz. Soyadı benzerliğinden dolayı Mehmet Şahin de Sedat Şahin'in kardeşi. Şahinler çetesi çökertildi diyor İçişleri Bakanı. Ama Sedat Şahin dışarıda. Şimdi gelelim genç kuşak mafya örgütleri varmış veya çeteler varmış. E, bunlar hep belli ki e, emniyetin istihbarat birimlerinde yazılı. Barış Boyun. Son zamanlardaki Boyun e, çetesi bu. E, son zamanlardaki e, genç kuşak çete örgütleri içerisinde en e, palazlanmışı. Bunlara Daltonlar deniyormuş. Bu e, Barış Boyun'a. Özellikle de motosiklet kuryeleriyle yaptıkları saldırılarla biliniyormuş bu. Motosiklet kuryeleriyle yapılan saldırılar. Bir de e, bunlar bu bir, iki, üç, dört kişi bir gruptamış. Alaaddin Çakıcı, Kürşat Yılmaz, Sedat Şahin ve Barış Boyun bir gruptaymış. Bunlar birlikte hareket ediyorlarmış. Kalabalık bir grup. Bunların karşısında da aslında İstanbul'un en kuvvetli grubu veya çetesi Sarallar varmış. Sarallar varmış. E, bunu geçenlerde de gözaltına almışlardı, etmişlerdi. Bu İstanbul'un en kuvvetli e, çetesiymiş. Öyle yazıyor e, şeyinde, grubuymuş. Ondan sonra bu Sarallara destek veren Hacı Süleymanoğlu grubu varmış bir de. Tamam mı? Artık düşünün. Bu Sarallarla Hacı Süleymanoğlu bir tarafta, onların karşısındakiler ise Alaaddin Çakıcı, Kürşat Yılmaz, Sedat Şahin, Barış Boyun grubu. Yani böyle enteresan. Anladığım kadarıyla bunlar M H P bunları destekliyorsa eğer, işte Çakıcı, Yılmaz, Şah, Sedat Şahin, demek ki bu Sarallar ve Hacı Süleymanoğlu M H P'li değil, ülkücü gruptan değil. Benim anladığım o. Yani burada ben o çıkarımı yaptım. <laughs> Bilmiyorum değil mi Ahmet? Yani onlar da yoksa biat bildirirlerdi. Yani ben de bilemiyorum. Ben de yorum yapıyorum burada. Şimdi Sarallar grubu, biliyorsunuz şöyle bir durum vardı. Sarallara birkaç hafta, bir sene önce mi ne bir operasyon düzenlenmişti. Ve e, tam böyle e, Sarallar grubuna yönelik. O sırada Soylu'yla İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş arasında bir gerginlik yaşanmıştı. Soylu İçişleri Bakanı'ydı. Hatırlayacaksınız, bakın hatırlatacağım şimdi. Şöyle demişti. Soylu demiş ki Zafer Aktaş'a iddia yönünde, ya Sarallara operasyon yapıyorsun, benim haberim yok. İstanbul Emniyet Müdürü de demiş ki size, İçişleri Bakanı'na, size her bilgi verdiğimde bir yerler sizden sızma oluyor. <laughs> Bak İçişleri Bakanı'nı suçluyor yani. Ya ülke bunları yaşadı geçmişte. Ee, en etkin şu anda e, çıkar grubu diyeyim, çete diyeyim, Sarallar grubuyla Hacı Süleymanoğlu grubuymuş. En etkini bunlarmış. Bunlara da Red Kit deniyormuş. Sarallar grubuna da bir ismi Red Kit'miş. Yani böyle enteresan şeyler. Bir de e, Göl grubu var. O Göl grubu da Soner Reçber adında bir başka kişi. Sarallar grubu, Hacı Süleymanoğlu grubu, Soner Reçber grubu da ayrı bir grup. Bunlar da bu şekilde. Yani Toparlamaya çalıştım. Artık isimleriyle telaffuz ediyoruz. Eskiden yeraltı örgütü derdik, devamını getiremezdi insanlar korkudan vesaireden. Artık her şeyi konuşabiliyoruz. Bak o, o durumdayız. Yani konuşulabilecek durumdayız. Bak ne şükür diyebilirsin. Ya bak şükret bunları konuşuyorsun. Çok şükür bunları konuşabiliyoruz. Yani böyle isim isim sayılması da enteresan. Bunlar isim isim sayabiliyorsak demek ki emniyette acaba daha neler var neler yok diye. He, şu da yazılmış. Bu çeteler ne kullanıyormuş genelde silah olarak biliyor musunuz? O uzun namluları falan geçtim artık. Uzi ve Glock'ları tercih ediyorlarmış. Böyle de enteresan. Hemen bu olayı okurken ne aklıma geldi biliyor musun? Ahmet, senin aklına bir şey geldi mi bu olayları anlatırken? Özellikle e, motokuryeli suikastimi falan dediğimde senin aklına bir şey geldi mi? Sizin aklınıza bir şey geldi mi? Bravo Sinan Ateş. Benim aklıma bu yazıyı okuduktan sonra Sinan Ateş geldi biliyor musunuz? Bu yazıyı okuduktan sonra Sinan Ateş geldi. Çünkü o da bir motokuryenin iki kişinin oturduğu bir motorlunun üzerinden suikast girişimi yapılmıştı. Önde kullanan, arkada tetikçi vardı ve Sinan Ateş'i bu şekilde katletmişlerdi. Var sadece benimki bir öngörü, bilmiyorum ama bunun artık açığa çıkmasını da istiyorum Sayın İçişleri Bakanı. Ya sen de takıldı Şahinler grubuna. Oğlum hepsinin var. M H P hepsine teşekkür ediyor bunlar hepsi. Yani Alaaddin Çakıcı, Kürşat Yılmaz, Sedat Şahin, bunların hepsi M H P liderine çıktıktan sonra teşekkür eden insanlar yani abicim ya. Sadece e, Sedat Şahin değil ki hepsi öyle. Yani ya bir dakika ya ne oluyoruz demek gerekiyor. Ama işte burada memleketim ne hale gelmiş diyor. Ee, burada muhalefet yok. Hiçbir yerde muhalefet yok. Yani olmayan muhalefet e, canımı sıkıyor artık. Ya bak bir gazeteci bunları yazıyor. Ulu orta biz çeteleri, uluslararası çeteleri konuşuyoruz. Uluslararası çetelerle, İstanbul'daki çetelerle mesela bu Saral grubunun alakası çok fazlamış. Sır, Sırp çetelerle. Yani baksanıza arkadaş, yani bunları alenen konuşabiliyoruz ama neden bir gazeteci bunu yazıyorsa, neden bunlara bir operasyon doğru dürüst çekilemiyor, neden alınamıyor? Alınamaz, yapılamaz. Çünkü siyaset, bürokrasi ve e, çete bunlar artık iç içe geçmiş durumda. Bu ta Susurluk'tan ki onun öncesinden de gelen durumlardan bahsediyoruz. İşte olmayan muhalefet bunların hiçbirine ses çıkartamadığı için ne Can Atalay'a, ne kanun hükmündeki yasaklanan filme, ne işte Türkiye'deki çeteleşmelere, hemşirelerin gitmesine, zammın gelmesine, ne bileyim aklınıza gelecek her şeye, ek M T V'nin ödenmesine kadar etkin bir muhalefet yapmadığı için biz bugünleri yaşıyoruz.